Sünnet nedir onu işlemişiz. Uydurulmuş dinin penceresinden sünnet paralel dindir. Sünnet dinin Kur'an'a paralel kaynağıdır. Sünnet Boko Haram'a göre kız çocuklarını okutmamaktır. Taliban'a göre sakalı bir tutamdan aşağı tutmamaktır. İnanın Afganistanlı talebem sınırdan ağlayarak döndü. İsmini burada izin alsaydım verirdim. Ağlayarak döndü. Ben gideyim vatanımda hizmet edeyim. Git dedim aslanım. Vatanında hizmet et. Artık mühendis oldun. Vatanına git, orada hizmet et. Gitti. Vallahi boyunu ölçtüler hocam sakalımın. Ben nasıl yaşayayım? Kendisi de sakallı ha. Taliban'a göre sakalı bir tutamdan aşağı olmamak. Lahor'da gördüğüm mollaya göre şadırvandaki sallanan kamu malı misvak. Sivak muallaka. Kamu malı. Gelen sallıyor, giden sallıyor. Sünnet oluyor bu. Mısır'daki selefiye göre pantolonun boyunu ayak bileğini açacak kadar kısa tutmak. Suudi'de kadına araba kullandırmamak. Falan semtte cübbe giymek, İşid'e göre Yezidileri çoluk çocuk esir alıp pazarda satmak. Sünnetleri sayıyorum. Falan hocaya göre yemeğe tuzla başlamak, feşmekan hacıya göre çorapsız gezmemek. Alın size sünnetler galerisinden bir tutam. Peki indirilmiş dinin penceresinden ne görünüyor? Sünnet, sevgili peygamberimizin canımız yoluna feda olsun örnekliğidir. Üsve-i hasene, sünnet Allah'a adanmaktır. Sünnet Kur'an'la terbiye olmaktır. Sünnet gece yarısı kalkıp 3, 5, 8 saat Kur'an üzerinde tefekkür etmektir. Sünnet düşmanı Mekke'nin açlarına Hayber'in ganimetlerini göndermektir. Sünnet eşine el kaldırmamaktır. Sünnet düşmanı Mekke, sünnet hanımını deveye bindirirken bas dizini, ayağını dizimin üstüne bas diye böyle kaldırmaktır. Allah Resulü'nün böyle yaptığını biliyor muydunuz? Safiye'ye. Vay be. Hanıma kapısını açsak kılıbık ilan ederler değil mi? Eyvallah. Evet. Sünnet Torununu sırtına bindirip karizmayı yere atmaktır. Sünnet, hanginiz Muhammed dedirtecek kadar kalabalığın içinde kaybolmaktır. Sünnet, ölürken elinde kalan 7 lirayı yoksullara dağıtmaktır. Dağıtmadan ölmemektir. Sünnet, müritlerine kurtuluş garanti belgesi dağıtmak değil, ölüm döşeğinde kızım Fatıma nefsini Allah'ın elinden satın al, babam peygamber diye güvenme, vallahi senin için bir şey yapamam diyebilmek. Sünnet, yüzüne karşı kendini övene ağzından çıkanı kulağın duysun demek. Sünnet, övgü yarışına girenlere ben onun kulu ve Resulüyüm diye uyarmaktır. Sünnet, ben de sizin gibi bir beşerim, hata da isabet de ederim. Ene beşerun mislukum, ene uhti'u ve usib. İnanın onlarca gelir bu hadis diyebilmektir. Sünnet, Kur'an'ı yüceltmek için hakarete, iftiraya, saldırıya uğramaktır. Sünnet, Kur'an'ı tebliğ etmek için hayatını adamaktır. Sünnet, Kur'an'a davet yolunda yola döşenen dikenlere, sırtına konan işkembelere, kellesine konulan ödüllere, hayatına yönelik tehditlere aldırmamak. Evet, sünnet budur.